Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün pazar bakımı yapacağız. Aynı zamanda e, kemik iliğinden maske yapacağım. E, bu arada böyle bugün hava çok güzel gerçekten. E, dün akşam kar yağdığı için böyle dışarısı falan e, beyazlaşmış. Yani çok güzel bir hava var. Siz de bugün bence kaçırmayın, bakım yapın. Yani evde duruyoruz, bir yere çıkmıyoruz ama hani bir küçük bir bakım bile gerçekten insanın özgüvenini tazeliyor bence. Yani ben de öyle oluyor. Şimdi e, çok <laughs> yorum yapmadan tarife geçeyim ilk başta. Kemik iliği maskesi yapacağız. Şimdi şöyle benim bir tane kemik iliği suyum var. Ben bunu babaannemden aldım. Benim babaannem kurban bayramlarında falan böyle kemik iliği suyu koyuyor dolaba. Hani kış için lazım olur diye ben de ondan e, aldım. Rica ettim, istedim. E, ama bunu marketlerde de bulabilirsiniz. Hatta BİM'e bile gelmişti mesela, görmüştüm ben. Kemik iliği suyu. Bunu şöyle bir tane cam kabımıza koyuyoruz. Bu arada bugün arka planı değişik yaptım, fark ettiyseniz. Yani sanki buranın ışığı daha güzel gibi geldi. Bununla da ilgili yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi bunu böyle koyduk. Bugün biraz fazla konuşuyorum. <laughs> Şimdi daha sonra içine böyle yine babaannemden aldığım zeytinyağını koyacağım. Şöyle az bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunun içine ben bir tane de E vitamini koyacağım. Demir hapımı almışım. <laughs> Neyse, şimdi bu Bepanthen ampulleri falan da var ama ben koymayacağım bugün. Yani sizde varsa koyabilirsiniz. Yani bir zararı olmaz. Şimdi bu E vitamini tüpünü açabilirsek. Geçen açmaya çalışırken elimi yarmıştım. <laughs> Parmağım daha doğrusu. Şöyle. Yardım edeyim. Açayım. Evet, açtık. Şöyle bununla boşaltıyoruz. Bu E vitamini hemen zaten geliyor su gibi. Evet, bunu da boşalttık. Daha sonra biraz Hint yağı koyacağım. Şimdi Hindistan cevizi de var ama onu uçlara süreceğim zaman ekleyeceğim. Yeterse, çünkü biraz az kalmış kemik iliği suyum. Zaten bitmeden <laughs> video çekeyim dedim. Şimdi bu Hint yağını da koyduk. Bu Hint yağını sanırım kastor yağı da diyorlarmış. Yani bazı videolarda görüyordum izlerken. Şöyle. Bunu da koyduk. Madem koyduk, biraz da tatlı badem yağı koyalım. Yani ben böyle yağları bilmiyorum. Çok seviyorum gerçekten. Şöyle biraz da bundan koyduk. Kapağını da kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi benim diplerim bayağı geldi bu kullandığım maskeler sayesinde. Uzatmaya çalışıyorum saçlarımı. O yüzden böyle bir sürü maskeler falan yapıyorum, tarifler. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle hazırladık. Ama ben fırçamı evet getirmişim. Bu arada ben yanıma çay da aldım içerim diye. Ama sanmıyorum içeceğim.
Şöyle karıştırdık. Şimdi bunu önce böyle diplerime uygulayacağım. Daha sonra kalırsa uçlarına da uygulayacağım. Böyle fırçamızı da alalım. Gene meşhur siyah fırçamızla. Şimdi ben gene aynaya bakarak uygulamaya başlıyorum. Yani böyle buralarımda ufak ufak saçlar çıkmış. Onu da fark ettim. Normalde benim buramda böyle kellik vardı ama bu maskeler yüzünden böyle saçlar çıkmaya başlamış. Bebek saçları gibi. İnşallah buramda dolar. Şöyle. Biraz karıştı saçlarım. Farkındayım. Böyle taramaya çalışıyorum. Bu arada bu yağ böyle çok yumuşak yaptı diplerim. Onu fark ettim. Böyle çok rahat taranıyor. Şöyle. Evet, hatta <laughs> buralara kadar da indi. Halbuki saçlarımı da boyamıştım ama bu maskeleri yapınca yıkaya yıkaya boya akıyor hızlı. Aslında saçımı boyarken çekmiştim geçen pazar. Attım, sonra vazgeçtim, onu kaldırdım videoyu. Yani zaten açmadan boyamıştım pembeye. Bu arada ben yetmez diyordum buna ama uçlarına da hatta bayağı arttı böyle. Şimdi buna Hindistan cevizi de ekleyince daha çok olacak hatta. Bayağı fazla yetecek. Şöyle. Çok kötü gözüküyorum ama bugün makyaj falan da yapmadım. Video için bakım videosu olacak diye. Yani normalde belli olmuyor ama yüzümde lekeler var. O lekeler için de böyle maske falan ürün kullanıyorum. İnşallah işe yarar da geçer. Şöyle bunu karıştırıyorum. Döktüm Hindistan cevizi yağını. Şimdi çenem düştü benim <laughs> videoda. Şöyle. Şimdi bu uçlarına süreceğim. Bunu elimle sürsem daha iyi olur gibi. Şöyle elimizle. Bunu zaten yıkayacağız elimizi. Yani pis bir şey değil bu. Yağ sonuçta. Burada üstüme de damlıyor yaparken. Şöyle kolumu çekeyim. Bunu ben birazını da anneme vereyim, o da sürsün saçına. Çünkü bayağı arttı. Ben yetmez diye düşünüyordum hatta.
Evet, bayağı güzel yetti. Yalnız dışarıda hava çok güzel ya. Böyle tam da pencerenin önündeyim şu anda. Dışarıyı görüyorum yani, böyle çok güzel kar yağıyor. Karda bir tane bile fotoğraf çekilemedim bu sene. Yani koronası olsun çok asosyal yaptı herkese. Yani en azından beni. Yani bir dersler, bir burası. Gerçi ders de okulda kapalı yani. Üniversiteye gidiyorum ama online. Ama bölümü sevmediğim için tekrardan sınava girmeyi düşünüyorum. Bir yandan ona çalışıyorum. Bir yandan böyle video çekiyorum. Kafamı dağıtmak için iyi geliyor. Hem de böyle maske falan da yapmayı seviyorum. Hani bakım yapmayı sevdiğim için saçlarıma falan. Şöyle. Bayağı bir yağlandı ama üstümde yağ oldu. Damladı hep. Bu videodan sonra kıyafetlerimi makineye şöyle sürelim. Şimdi bu saçlarımı bir bağlayayım ben. Şöyle. Bayağı şey oldu. Şimdi bunu bir saat falan bekleteceğim ama bu saçlarımı bağlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. <laughs> Gördüğünüz gibi saçım hiç hoş gözükmüyor. Yanaklarım da kocaman gözüküyor. Zaten hiç sevmiyorum. Öyle kameraya bakınca yanaklarım çok büyük duruyormuş gibi geliyor. Çok sinirim <laughs> bozuluyor görünce. O yüzden zaten saçımı toplamıyorum ben genelde. Salık duruyor. Gerçi kaşlarımı da <laughs> sevmiyorum. Çok şekilsiz duruyor. Şimdi gördüğünüz gibi gene bitmeyen ağdamızla yapacağız. Bu kaşarım falan filan alacağım. Şimdi bu sefer bunlarla alalım. Bunları hiç açmamışım. Şöyle. Hatta çayım da soğudu burada. Evet, açtık. Şimdi evet, videodan sonra bu ortalığı toplayacağım. Daha çok işim var bugün. Ee, şöyle keselim.
Bu arada bu gratisten aldığım bu aynayı gerçekten çok beğendim. Hatta daha önce neden almadım diye düşünüyorum. Çünkü bir tarafı yakın olduğu için benim bu gözlerim biliyorsunuz böyle hani belli oluyordur. Düşük göz kapağı, eyeliner çekemiyordum. Bu aynayı aldığımdan beri eyeliner çekebiliyorum. Yani benim için çok güzel bir şey gerçekten. Çünkü seviyorum eyeliner'ı. Ama göz yapımdan dolayı çekemiyordum. Artık çekebiliyorum. Şöyle. Evet, kaş ortam gitti. Bu kaşlarımın en sevmediğim özelliği zaten bu ortada çıkması. Yani gerçekten çok kötü bir şey. Şimdi bununla bu yanları alamayacağız anlaşılan. Çay da içeyim, o kadar koydum. Yani biri bana bakarken böyle bir şey yiyip içemiyorum. Yani o yüzden çayım soğudu zaten. Düştü. Düşmedi. Arkadaşlar bu arada alnım yağ olmuş, akmış. Şöyle silelim. Alnımızda da tüy çıkmasın. Zaten yeterince tüy var bu kaşlarımda falan. Daha fazla tüy görmek istemiyorum. Evet. Böyle saçımı toplayınca da pembeler kayboldu. Full siyahlar çıktı ortaya. Biraz garibime gidiyor. Hani gözüm alışmış sonuçta pembeye. Şimdi de şu boydan biraz kısaltma yapacağım. Aslında badem yağı da mı sürsek hazır buradayken? Şöyle. Evet, oldu. Biraz da şu Dalin'den sıkalım. Bu Dalin'i ben çok seviyorum. Hatta böyle hani etrafımda yatarken bile bulunduruyorum bu Dalin'in bebek kolonyalarını. Ben de teyzemde görmüştüm. Oradan aldım. Ben de şu an orman esintisi. Böyle kokusu falan çok böyle ferahlatıyor insanı. Şimdi bunu silelim. Ve şu kaş ortama bakacağım güzel alabilmiş miyim diye. Alabilmişim. Bunu da temizleyelim.
Hatta bugün yüz bire de gidecektim. Bu aktüel ürünlerden bir tane şampuanlar vardı. E, Love Beauty mi? Öyle bir şeydi. Vegan şampuan. E, Eve Shop'tan almıştım. Çok beğenmiştim. E, Hindistan cevizini. Ondan bakacaktım. yüz bire gelmiş sanırım dün. Ama hava karlı. Şimdi bıyıklara gerek yok aslında ama burada ağda kalmış. Ziyan olmasın. Şimdi bu arada bu saçlarımı falan yıkayınca güzel böyle maske falan da yapacağız. Benim o Kore maskelerim hala duruyor. Bitiremedim. Onlardan falan da kullanacağız. Şimdi daha yapacak bir şey kalmadı. Ben şu çayımı bitireyim de bu ortalığı falan toplayayım. Ondan sonra banyo yapıp geliyorum. Evet, geldim sonunda. Şimdi saçlarımı yıkadım. Şimdi cildime bu gene her zaman gibi Simple'ın nemlendiricisiyle bu Himalaya'nın e, <laughs> tam telaffuz edemedim. Himalaya Herbals. Bunun gözaltı kremini süreceğim. Bunu gerçekten çok seviyorum. Bir de indirimlerde bayağı uyguna düşüyor. Yani on T L'ye düşüyor. Ve bayağı idare ediyor. Şöyle. Evet, böyle bütün yüzüme yedirdim. Şimdi bu gözaltı kremini şöyle mercimekten daha küçük aldım. Evet, böyle göz altlarıma da yedirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu maskeyi ben yapmıştım daha önce. Gene yapacağım, bal maskesi. Onun için şöyle bu peluş saç bandanasını bu şekilde geçiriyorum. Evet, yanaklarım daha çok ortaya çıktı. Şimdi daha sonra bunu alıyorum. Bunu on dakika bekleteceğim. Şöyle. Bunu takınca da çok çirkin oluyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kadar para verdim. Kullanacağım. Evet, gördüğünüz gibi yüzüme koydum. Bunu şimdi on dakika bekleteceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Ay, yıkayacağım diyorum. on dakika bekleteceğim. Daha sonra bunu çıkarıp geleceğim. Evet, şimdi on dakika oldu. Bunu çıkarıyoruz. Bunu zaten iki kere kullandım. Üçüncüye kullanmayacağım. Yani atılacak. Şimdi şöyle bu jeli, aynaya baktım bu arada, böyle yediriyoruz.
Aslında böyle BİM'de bu tür maskelerin şeyini yedirmek için böyle yeşim taşlı bir şey gelmiştik geçen günlerde de. O gün kedim maalesef sağlık durumundan ötürü gidip bakamadım. Veteriner işlerim falan vardı hani. O yüzden <laughs> şansıma yapacak bir şey yok. Bir daha gelirse bakacağım. Şöyle yedirdik. Şimdi bunu da çıkaralım artık. Şimdi saçlarımıza şöyle. Şimdi bu Elidor'un mucizevi yağ var. Bunu gerçekten çok seviyorum. Baya böyle yumuşacık yapıyor saçları ve parlatıyor kurutunca. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu ben yeni yeni kullanmaya başladım yani. Eve Shop'ta gördüm. Bir alayım bakayım dedim. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle. Uçlarını yediriyorum. Bir fıs daha alalım. Şimdi saçlarımı kurutup geleceğim ben. Şöyle güzel. Daha sonra tarayacağız kuruttuktan sonra. Kapatalım. Evet, saçlarımı kurutup geldim. Hafiften nemli. Ama gerçekten yumuşacık yaptı yani bu. Dursun şöyle. Şimdi saçlarımı böyle tarıyorum. Bu arada biraz da şu Dalin'den gene sıkalım. Şey gibi oldu, reklam gibi oldu her dakika. Ay, bunun kokusuna bayılıyorum ya. Böyle arada böyle buralarıma da sürüyorum. Çok beni böyle rahatlatıyor. Ne şöyle taradık. Burayı da tarayalım. Baya böyle siyahlarım çıkmış bu arada. Onu fark ettim. Bu özellikle mesela geçen videoda yaptığım zerdeçallı maske çok iyi geldi saçlarıma. Hani dökülmelerine de iyi geldi. Onu da söyleyeyim. Onun da linkini aşağı açıklamalar kısmına koyarım. Evet, şimdilik bu kadar. Saçlarımızı da taradık. Ee, videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.